Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Selamlar dostlarım, yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün videoda size balıkçılarla röportaj yapacağız. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bu kanalımın Balıkçılar Fenomen kanalımızın ilk videosu olacak, Fenomen Balıkçı'nın. Şimdi Musa videoyu durdur. Şimdi videoya geçelim.
Ha?
Kaç yaşında kaç yaşında balık tutmaya başladınız abi?
Vallahi kanka kaç yaşındaydım? on dokuz.
İlk balığı nerede yakaladınız?
İlk balığı bak şurada karşıda yakaladım. Gördün mü?
İlk balığı.
Evet. İlk balığı orada yakaladım.
O anki duygunuz nasıldı abi?
Çok güzeldi kanki. Şansım da vardı. Her attığımda on tane geliyordu.
Her attığında on tane geliyordu.
Evet.
Şey, buradan balıkçılara mesajınız var mı? Ne demek istersiniz balıkçılara?
Allah onlara kolaylık versin. Bu soğukta, bu yağmurda çok zor.
Tamam abi, kolay. Röportaj videosu. Merhaba abi.
Merhaba abi.
Size iki yüz soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Kaç yıldır balık tutuyorsunuz?
Kaç yıldır balık tutuyorum.
İlk balığı nerede? Evet.
Ara ara tutuyorum. Öyle sıklıkla tutmuyorum.
İlk balığı nerede yakaladınız?
İlk balığı nerede yakaladım? Burada.
Burada.
Hı hı.
Kaç yaşınızdaydınız?
Kaç yaşındayım? Askerden
Şu an hangi hangi beş sene önce.
beş sene önce.
Şu an hangi çapörü, hangi takım attınız?
Aynen. Hangi takıma attım?
Evet.
İşte balığı tutuyorum ama takımı bilmiyorum.
Aa.
<laughs> Normal.
Buradan balıkçılara mesajınız var mı?
Balıkçılara mesajım var mı? Balıkçılara mesajım yok da yani insanların gelip böyle tutması lazım. Niye böyle bak mesela şimdi sabahtan beri buradayım. Kaçtan? sekizden beri buradayım. Ama hiç tutmadım. Şimdi tuttum. Böyle bir şey oldum yani. Şimdi daha akşama kadar buradayım. Bir heyecan basıyor, heves basıyor.
Rastgele abi.
Güzel şey yani.
Bu soğuk havada.
Tabii ki tabii.
Rastgele abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin. Merhaba abi. Abi merhaba abi.
Merhaba.
Kaç yıldır balık tutuyorsunuz?
otuz beş senedir balık tutuyorum.
İlk balığı nerede yakaladınız? Boğaz'da. Peki buradan balıkçılara mesajınız var mı?
Balıkçılar mesela şu anda kreşe çıkıyor.
Balık şu anda.